Uzaktan gelen bir asker seziyorum komutanım. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mobil P U B G'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün military base, askeri üste atladık. Askeri üste. Evet, çatışma başladı arkadaşlar. Biz de e, buraya atlayabilmek için hadi dostum, hadi. Yes be, evet, en sevdiğim yerlerden biri olan, evet, levye. <laughs> En sevdiğim yerlerden biri olan askeri üsse, yani military base'e atladık arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Siz de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada çok feci mermi yiyoruz abi. Oo, sakin. Sakin abi. Sakin abi. Sakin abi. Sen ne sıkıyorsun şimdi kafa levye? Aha. <gasps> Adam vallahi orada. Bak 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 bak. Şimdi kafasına. Peki bir şey soracağım. Neden levyeyi kafaya yemedin? <laughs> Ya neyse, hemen diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Uzay ve bugün sizlerle birlikte askeri üs, yani military base atladık. Bakalım nasıl olacak? Vallahi çok fazla adam atladı. Ama sağ kalacağımı düşünüyorum derken tak kafayı bir kurşun yiyormuşuz. <laughs> Neyse arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı. Adam sıkıyor, bana sıkıyor zannettim. üç level kask mı o? üç level kask mı? Dın dın. Oy. üç level kask abi, çok güzel, mükemmel. Hemen şu üste doğru çıkalım. Şaltiyerlere atladım. En sevdiğim yerlerden biri arkadaşlar. Vallahi güzel şeyler çıkıyor. Pompalımız tam. Şu an pompalı çok işimize yarayacak. Karşımıza falan bir adam çıkarsa. Şu, bir dakika. Hmm. Tamam. Des, de, Deagle iyi silah ya. Lan bir sakin olun, sıkmayın ya. Lan sakin olun. Bak nasıl sıkıyorlar. Evet, ben de birazdan o maceraya katılacağım. Bak. Adam geldi. Adam mı geldi? Altta adam var ama. O kesin abi. Bak altta kesin zaten adam var. Çok feci ses geliyor. Duyuyor, duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an adam koşturuyor bir yerlere. Aha, bize geliyor. Oha, ne kadar feci sıkıyor. Şurada bir adam var, gördünüz. Bak gör. Şurada bir adam var. Deneyeyim mi? Bir tane tutturduk galiba ya da başka bir adam tutturdu, bilmiyorum ama. Burası çok sıkıntılı yer arkadaşlar. Hemen aşağı inmemiz gerekiyor. Sesimizi de belli ettik. Aha, sıkar. Şunu bir indirelim. Sen bir yat abi. Tamam, sen bir git. Seni neyle öldüreceğim?
Tamam, güzel. Ama zırhımız yok. O kötü. Bu da düştü, güzel. Bunu birisi mi kovalıyordu? Çok hızlı düştü çünkü. Hiç bilmiyorum. Şu kapıyı kapatmak istiyorum hemen. Sen de bir git abi. Tamam mı? Yalnız burada ma- manyak şey dönüyor ya. Manyak fight dönüyor burada. Şimdilik biraz pusup adam vuracağız. Çok fazla adam var ve zırhım yok. Şu an beni sadece zırhımın olmaması korkutuyor. Oy oy. Lan ne oluyor oğlum? Pompalıyla sıkıyor adam. Sakin ol kardeşim ya. Adam geldi. Çok yakın. Şu karşı evde. Bir tane karşı evde kesin zaten adam var. Burada. Bizim mi binada ya? Yok, burada. Gördünüz. Şu kapıdan. Tamam, aynen. Şu an yan binada arkadaşlar adam. Feci bir macera dönüyor burada. O evden çıkacaksın abi sen. Sesini çok feci alıyorum senin. Sesini manyak gibi duyuyorum. Şu an almıyoruz sesi. Ona ben bir... Oha. Yalnız abi. Oo, abi neler yaptık. Gözünü seveyim abi, neler oluyor. Adam bir tane de adam geliyor yetmezmiş gibi. Ceset tuzağı. Alın size ceset tuzağı arkadaşlar.
Bir dakika, seni almayacağım ya, dur. Heh. Neler var? Tamam. Hala sıkıyorlar abi. Adam bitmedi mi? altı kişi biz öldürdük ya. Sen ne sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun abi iki saattir? Bu kadar mermi atıp adam öldüremiyorsan valla altı F dört çek kankam ya. Hala sıkıyor. Şunu yapacaksın ya bak. Adamı yok ettik. Sen bir git abi, tamam. Senin sıktığın kişi de belli ki biraz garip bir oyuncu. Bir saattir hem vuramıyorsun hem sen, o seni vuramıyor. Sen kime sıkıyorsun abi? Bana bir göstersene. O kadar merak ettim ki şu an. Abuna sıkıyor. Oğlum sakin ol bir kankam ya. İki saattir to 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 to. <laughs> Ne şeymiş o be. Oo, oo. Yandık. Evet. Biz de öldük. Bizi de tatatak yaptılar. Ama mükemmel bir oyundu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu videoyu atacağım çünkü sekiz kill aldık. O bir tane yatırdığımızla birlikte dokuz kill aldık. Ve güzel zamanlar, eğlenceli bir videoydu yani. Sizleri eğlendirmek için bu videoyu atacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir oyundu. Loot'umu al lan. Loot'umu al yürü.